Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her nereden seyrediyorsanız beni. Şöyle ben karalahana yemeği yapacağım. Yani dünyanın en çirkin yemeğini yapacağım. Bizim için en tatlı yemek, yabancılar için en çirkin yemek. O yüzden çirkin yemeğimi yapacağım. Bugün karalahana yemeği yapıyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi soktum nimete. Şifa olsun ümmete. Yensin bitmesin, tatsın dökülmesin, nasiplisi kimse gelsin. Benim elim değil, Fatma anamızın eli olsun. Hadi bakalım. Şöyle doğrayayım ben. Doğradım zaten birazını. Güzel şöyle. Vallahi dünyanın en çirkin yemeğiymiş. Bizim için dünyanın en güzel yemeği. Biz bunlarla büyüdük. Öyle şey yemeklerine büyüyüvermedik kız. Vallahi şartı olsun Kastamonular gibi konuşuyorum. Nasıl ben Kastamonluyum ya. Şartı olsun biz bunlarla büyüyüverdik he. Onların çirkin yemeği oluversin de bizim güzel yemeğimiz oluversin. Biz bu Kastamonular da böyle konuşuruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu bizim dünyanın en güzel yemeği bizim için. Bilene. Bilmeyene değil. Şöyle. Doğrayıverdim. Yemeği. Onlar varsın desinler ki dünyanın en çirkin yemeği. Bizi anamız bunlarla büyüttü. Süslü müslü yemeklerle büyütmedi. Özümüze dönelim kimi de ya. Çocukluğumuzda pişirdiğimiz yemeklere dönelim. Neymiş o süslü süslü yemekler? Et, et, et. Aman yemeyen yemesin. Yemeyen zıkkımın bekini yesin. Yani benimkiler yemez yani. De. Kardeşime veririm. Kardeşim yer. O sever, kardeşim sever. Kardeşime veririm bir tabak. Rahmetli babam çok severdi. Oo, bayılırdı, bayılırdı. Hele kavurması, bunun kavurması olur. Böyle iç yağla falan baba, annem yapmıyordu ona. Tabii biz iç yağ yemezdik ki annem. Biz ayrı yapardı, babam ayrı yapardı. Rahmetliler. Ah, kanı kanı rahmet eylesin. Anamın elinden de bek tatlı oldu, bek tatlı oldu. Öyle mi öyle tatlı olmaz. Anacığımın elinde. Herkesin anasının yemeği bek tatlı oluyor arkadaşlar. Hem de çok tatlı oluyor. Öyle mi öyle tatlı oluvermez.
Şöyle bir kere daha yıkayayım. Güzel bir yıkayayım. Ondan sonra suyum kaynasın. Haşlamaya atacağım. Haşlanırken malzemelerini de ayarladım oraya. Bizim köyün mısır yarması deriz biz böyle. Ondan sonra şey de var. Barbunya var. Taze barbunya. Dolaba atmıştım. Onları da ekleyeceğim içine. Ben şunu bir yıkayayım. Arkadaşlar şöyle ben kaynar su döktüm. Üstüne şey acısını alsın diye. Belki acıdır azıcık. Kar gitti mi kulağına gitmedi mi bilmiyorum. Bizde öyle derler yani. Kar gitti mi kulağına gitmedi mi bilemediğim için yani karın altında kaldım kalmadı mı şöyle hafif acısını alayım ki suyuna, kaynar suyuna hemen öldü. Bak kaynar suyunu aldım. O böyle koca bileyen olan şey azıcık şu gözüküyor. Bak arkadaşlar. Hemen şöyle su kaynayacak. Bu su kaynayacak içinde dursun. Ondan sonra ekleyeceğim. Şöyle patates soyacağım ben arkadaşlar. Aman pardon, soğan. Patatese gitti aklım. Soğan soyacağım şöyle iki tane. Soğanı sonra ekleme yapacağım yani yemeğin üstüne. Yemek pişince bunun. Anne usulü yapıyorum bunu. Anne usulü. Rahmetli annem gibi yapacağım bunu. Hey, git anneme. Bizi de bunlarla büyüttüler arkadaşlar. Biz nerede böyle eti bulsan şey bulamazsın, onu bulsan affedersin katını bulamazsın. Bizim çocukluğumuz öyleydi. Annem dikerdi bir tarla. Bostanın içine, patatesin içine. Oradan bize kış oldu mu pişirirdik. Yımasını yapardık, saçaklısını yapardık. Hani benim yapacağım gibi saçaklı deriz yani biz. Kavurmasını yapardık, yemeğini yapardık, çorbasını yapardık. Hepsini yapardık. Arkadaşlar yani rahmetli annem benim annemin çilesi çokmuş. Benim annem rahmetli. Yani babasını bile tanımıyor benim annem. Babam tanıyordu onun kayınpederini de annem tanımıyordu babasını. Benim annem çok çileli bir kadınmış ya. Çok çekmiş. Çok böyle 4 yaşındayken annemi çobanlığa vermişler. Çocuk ne anlar çobanlıktan? Önceden öyleydi. Annemin hayat hikayesini bir anlatsam var ya insan oturup da ağlar. O derecede yani benim annemin hikayesi. Önceden yoksulluk çokmuş. Yani biz görmedik.
Allah için şimdi ne yalan söyleyeyim, biz görmedik. Babam bizi hiçbir yoksullukla büyütmedi. Allah bin kere razı olsun. Yani İstanbul'da çalışırdı, gemilerde çalışırdı babam. Biz de köyde yapardık. Önceden kar çok yavardı. 2 metre, 2,5 metre kar yavardı. Biz unumuzu, şekerimizi, her işimizi Aralık, Kasım'ın 15'inden sonra yavardı. Annem eve alırdı, doldurdu. 15-20 çuval un. Nerede böyle ıspanakmış, pırasaymış. Ondan sonracımdan yok etiymiş, yok bu değilmiş. Nerede şey buzdolabı, muzdolabı, eti alsan aldığın zaman yemen lazım. Bozulmaması için. Nerede göreceksin? O zaman herkes sağlıklıydı. Şimdi sağlıklı millet değil. Düşünüyorum bazen 4 yaşında ben şimdi, yani benim kızlarım bile bilmiyor. Ben şimdi oğlanlarımı versem çobanlığa diyeyim yani. Bizim hayvanlarımız olurdu. Kendi çobanlığımızı yapardık. Annemi vermişler 4 yaşında çobanlığa. Hayvan güdecek yani. Çobanlık yapacak. Ne anlar 4 yaşındaki çocuk? Rahmetli anneannem para alacağım, yer alacağım, tarla tapan alacağım diye anlatırdı annem. Ay benim annem anlatırdı, çileli annem benim. Şöyle dedim soğanlarımı da doğrayayım. İki de sohbet edek. Önce kadınlarımız çok çile çekmiş. Bir laf var arkadaşlar. Bunu daha önce şu birkaç gün içinde yine duydum o lafı. Annem de çok söylerdi. Annenin yaşadığını kız çocukları kesinlikle yaşarmış. Annemin çektiği çileleri inan biz de çektik. Yani çekmedik desek yalan söyleriz. Daha hala da var annemizin çektiği dertleri çekiyoruz. Bazen diyorum ablama. Diyorum annem şanslı değilmiş ki abla, biz de şanslı olak. Annem ne yaşadıysa biz de yaşadık. Dibine kadar yaşadık annem ne yaşadıysa. Yani kız çocukları muhakkak annenin yaşadığını muhakkak çekiyor. Muhakkak o annenin genindekini taşıyor kız çocukları. Bak bunu da şöyle koyayım.
O yüzden ha, benimkisi deviriyor arkaları. Nereye deviriyorsun kuzum? Ne attın yine oralara? He? He? Aferin. Tam da buldun şey. Anam ne bulmuş bir bakın. Suyum kaynıyor arkadaşlar şöyle. Ben bunu ekledim.
Anne.
Efendim kuzum.
Dedi.
Nereye geleceğim? Ama bırakamam ama yemek yapayım. Deden geldi şimdi. Çok sever dedem bunu. Bayılır. Şu bacakları biraz pişmesi lazım. Öbür yiyeceklerimi eklemem için. Böyle bu kaynasın. Ağzını şöyle kıyık açık bırakayım. Yoksa taşar. Şöyle arkadaşlar malzemelerini de koyayım. İkisi bir pişiversin. Pişiversin gayrı. İnan pişiversin gayrı arkadaşlar. Pişiversin. Şöyle güzelcecik bir yemek oluversin bakalım. Arada bir kendi yöremizden de konuşmak lazım değil mi? Ha, gerçi biz pek konuşmayız. Öyle de bizden yukarısı konuşur. Geliverdi, gidiverdi. Kız abam. Ha, benim güzel abam derler. Bizden yukarıları biraz da. Yarmayı da ekledim. Mısır yarması deriz. Biz mısır bulgur diyoruz. Birçoğu da mısır yarması diyor. Şöyle. Bunlar böyle pişecekler. Ondan sonra da katını katacağım. Soğan, salçası, yağı, tuzu. Azıcık da mısır unu katarım ona ben. Lezzet versin, tat versin diye. Pişsin böyle bakalım. Şöyle arkadaşlar pişti yemeğim. Yemeğim pişti de ben azıcık ona böyle kaşıkla bir kaşık şey mısır unu koydum. Yani bunun kendi unundan koydum. Biraz su eklemem gerekiyor. Koyu çünkü. Pişti bu. Son dokunuşları yani. Mısırını koydum ki lezzet versin, tat versin diye. Burada da soğanım yanıyor. Kavurdum soğanımı. Salçasını ekleyeceğim.
Biraz tencerem koluma ters geldi. Şöyle güzel bunu halledeyim ben, geleyim. Şöyle salçamı hallettim. Tencereleri yer değiştirdim. Şimdi ben bunu güzel şöyle bir yemeğimin içine bir ekleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Yok böyle bir güzellik ya. Vallahi yok, billahi yok böyle bir güzellik. Varsın böyle çirkin desinler yemeğime. Benim için yemeğim bir danadan daha değerli. Şimdi bunun birazını ben kardeşime gönderirim. O da çok sever. 15-20 dakikada böyle bir kaynayacak, özleşecek. Yemeğiyle birlikte tuzunu atmadım. Tuzu en son gaz atılıyor. Çok güzel oldu. Mükemmel vallahi billahi. Buna tuzunu da ekledim ben arkadaşlar. Benim Tosbay geliyor yine. Tosbay, Tosbay. Tosbay geliyor yine benim. Tosbay geliyor yine. Tuzuna da bir bakayım da. Tuzu da iyi olmuş. O mükemmel tatlı olmuş. Şu altını kapatayım. Şöyle azıcık tabağıma koyacağım. Tadına bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle tabağıma koydum. Ağzını bir kapatayım. Şöyle bir tadına bir bakayım. Nasıl olmuş? Sıcak ama bir bakayım arkadaşlar tadına. Vallahi yok böyle bir güzellik. Mükemmel olmuş. O kadar güzel olmuş ki. Anlatamam size. Ben azıcık da tereyağı koymuşum. Çıt kadar bir şey içine. Bir bakın. Abone olup desteklemeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.